Ah, oğluşum, hoş geldin. Oh.
Anne yarın maç var maç.
Merhaba Leyla Hanım.
Merhaba.
Yarın sabah çocukları yarım saat erken alacağız, bilginiz olsun.
Ay niye yarım saat erken ayol? Bir de pazar pazar.
Doğru, haklısınız da maç deplasmanda. Daha karşı tarafa gideceğiz.
Deplasman hangisiydi? Offside olan değildi değil mi o?
<laughs> İlahi yenge hanım ya. Siz beni güldürdünüz ya, Allah da sizi güldürsün. Yani maç karşı takımın stadında, oraya gideceğiz.
He.
Baba.
Mevzu nedir?
Yarın Doruk'u erken alacağız da onu söylüyordum yenge hanıma.
İyi. İdris'i yarın erken alırsınız. Hadi şimdi selametle.
İyi günler.
Yukarı.
Yok ben böyle iyiyim. Bundan sonra burada takılayım diyordum.
Hayırdır Pulli? Yine yeller esmiş.
Yine derken babaanne, sanki hiç durulduğu oldu da.
Huh, fırtına kopacak.
Burası benim odam, çık Toprak. Toprak ne bakıyorsun?
Dua et, sadece bakıyorum Leyla.
Hiç seninle uğraşamayacağım Toprak. Hadi çıkar mısın?
Ne yapıyordun o herifle?
Hangi herifle?
Şoförle.
Kahve içiyorduk Toprak. Biz onunla evin önünde çocuğu alıp verirken randevu yaşıyoruz böyle. Bazen kahve, bazen yemek, bazen sinema. Ayaküstü. Çocuğu servisten alıp verirken işte.
Hareketlerine dikkat et Leyla. Söz olur.
Asıl sen dikkat et. Gelmiş boşandığı karısının evine oturmuş. Ondan sonra da bana hareketlerine dikkat et diyor ayol. Nerede görülmüş boşanmış bir çiftin aynı evde kaldığı?
Ben oğlumun odasında yatıyorum. Sanki burada aynı odada yatıyormuşuz gibi poz kesme bana.
Bunu sen biliyorsun, biz biliyoruz. Komşu Neriman teyzeye, terzi Şefika teyzeye, kasap Rüstem'e bu durumu açıklayabilir miyiz?
Kasap Rüstem kim lan?
Ay, lafın gelişi Toprak. O saydığım insanların hepsi lafın gelişi. Ve sana bravo, yine beni şaşırtmadın. İkisini yok sayıp kasap Rüstem'e takıldın. İstikrarlı ilerleme işine hayranım. Hadi çık odamdan, çık da başka yerde racon kes.
Sen o cüssenle beni itebileceğini mi sanıyorsun?
Vallahi cüssem uyumadıysa çenemden vereyim.
Yok. Onu hiç almayayım. Telefon çalıyor.
Üf, Efendi Çınar.
Efendim Çınar.
Yenge, Defne'yi buldum, çaktırma. Abime de söyle de ki
Defne ile beraber 2 gün kafa dinleyecekmiş.
Ah öyle mi? Anladım. Tamam oldu, söylerim. Bye.
Kim?
Çınar'dı.
He Çınar. Ben de baktım.
Dedi ki ben Defne ile bir iki gün yokum. Kafa dinleyeceğim dedi. Defne ile Poyrazköy'e balığa gitmişler, sonra hadi kalalım demişler. Bak bir kere de anlayışlı ol, sakın itiraz etme. Çünkü...
İyi tamam. Dinlensin biraz, kafayı dağıtsın.
Aa, çok çabuk kabul etti bu.